Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir grafik tablet hakkında bilgi vereceğiz. Kutusundan çıkartacağız. Bize neler sunuyor, onlara kısaca değineceğiz. Ve kutusunda, kutusuyla beraber neler geliyor ona bakacağız. Tabletimiz Wacom marka ve Intuos modelinin şöyle C T L dört bin yüz K sıfır B X modellerinden C T L dört bin yüz K N modeli tam olarak. Şöyle bir kutusu var. Ve kutusunun bu yüzünde bir C D ile geliyor. Bu C D'nin içinde ise işte ürün kurulumu, ürün tanıtımı, önlemler, lisans ve garanti bilgileri yer alıyor. Bunun içine de e, videoya dahil edebiliriz. Sonrasında kalsın şimdi. Kutuyu açalım. Şöyle. Bu şekilde çıkıyor tablet içinden. Kutu boş. Şimdi tabletimiz buradan grafik tabletimiz çıkıyor. Şöyle kenara koyalım. Daha sonra içerisinden bir adet e, bilgisayarla tablet arasında bağlantıyı sağlayan U S B ve mikro, mikro U S B ile ara kablosu çıkıyor. Bunun yanında şöyle sanırım kullanım kılavuzu bu. Evet, kullanım kılavuzu ile ilgili bir kitapçık çıkıyor küçük. Ve şöyle e, grafik tableti kullanmak için e, bir kalem çıkıyor. Şöyle kalemimiz güzel tasarlanmış. Kalınlık bakımından gayet de ideal ölçülerde olduğunu düşünüyorum. Ona bakacağız. Kutuda başka bir şey var mı bakalım. Ben de ilk kez açıyorum. Başka bir şey sanırım yok gibi gözüküyor. Evet. Şöyle bir kutusunu kenara koyalım. Kullanma kılavuzu.
Evet, tabletimiz bu şekilde. Üzerinde dört adet tuş bulunuyor. Şöyle jelatinini de çıkartalım. Hemen. Evet. Daha güzel gözüküyor herhalde. Şöyle üzerinde ürün bilgileri yazıyor. Wacom marka ve ürünümüz bu şekilde, dediğimiz gibi dört adet tuş üzerinde. Bu tuşlara biz özel atamalar yapabiliyoruz bilgisayarımızı kullanırken. Kalemimiz aynı şekilde. Kalemimizin üzerinde de şöyle bakın iki adet tuş bulunuyor. Daha kalemimizin de jelatinini çıkartalım. Evet. Bayağı sağlam yapmışlar ürünü. Çıkarmak zor bayağı. Evet, şöyle. Üzerinde yine özelleştirilebilir iki adet tuş bulunuyor. Gerçekten hissiyatı çok güzel. Tutuşu falan. Ee, nasıl kullanıyoruz bunu? Yine ara kablosuyla şöyle. Nereden bağlanıyor? Şuradan. U S B kablosu burada. Buradan bağlamak suretiyle tarafını bilgisayara bağlıyoruz. Devamında e, bu şekilde ekrandan normal yazar gibi bilgisayar ekranını takip ederek kullanıyoruz. Şimdi burada videoyu durdurup bilgisayar bağlantısını e, yapacağım. Yine özelliklerini konuşmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle grafik tabletimizle bilgisayarımız, laptopumuz arasında bağlantıyı yaptım ben. Daha sonra bunun bilgisayarla haberleşebilmesi için sürücüsünün yüklenmesi gerekiyor. Gönderilen C D'de bu var. Şöyle burada yazıyor zaten. Eğer C D sürücüsü yoksa bilgisayarınızın şöyle internete girip Şöyle mesela Google'a e, Wacom Drivers yazdığınızda yani şöyle Wacom Türkiye Drivers olan linke girersiniz. Şu ekran parlıyor galiba biraz. Tekrar girelim. Şöyle Wacom Drivers yazıyoruz Google'a. Daha sonra şöyle Wacom ana sayfasından, şu nokta com uzantılı sayfasından şöyle girdiğimizde burada şuraya ürünün tam ismini yazdığımızda bizimkisi işte Wacom Intuos Intuos Small modeli, şöyle iki bin on sekizde çıkan C T L dört bin yüz, tıklıyoruz ona. Bakın burada çıkıyor. Ee, çıktığında burada artık işletim sisteminiz hangisi ise Mac, Windows, oradan e, Download Windows Drivers dediğimizde indirme işlemi gerçekleşiyor. Daha sonra kurulum işlemleri standart bir şekilde yapılabiliyor. Buradan çıkalım. Bu işlemleri yaptıktan sonra e, bilgisayarımız tabletimizi tanıyor artık. Şöyle bakın. Kalem de bu arada pilsiz, manyetik rezonanslı sanırım çalışıyor. Öyle bir özellik yazmışlar. Ee, şöyle uç uç kısmı e, bunlar zamanla tükenebiliyor, bitiyor. O yüzden bunlar şöyle yedek uç koymuşlar. Bakın şu şekilde üç adet. Ee, bundan çıkartıp tekrar ucunu takabiliyoruz. Bakın şöyle uçları yerine koyalım şimdi. Evet, şimdi kalemimiz nasıl çalışıyor ona bakalım. E, kalemimizin e, şu noktalarla belirtilen alanlar içinde bakın çalışıyor. Noktanın dışı, noktanın dışı da noktanın dışında bakın çalışmıyor. Sadece şu noktalarla çevrili alan içinde çalışıyor. Üzerinde dediğimiz gibi tuşlar var. Bu tuşları özelleştirebiliyoruz ama varsayılan olarak gelen tuşlar üzerinde bakın şu tuş Windows, bilgisayar Windows kısa yolunu çalıştırıyor. Bakın bir yanındaki C T R L'ymiş. Onun yanındaki alt şöyle ekran ekranda çıkıyor, bastığımızda şu tuşların hangisi olduğunu gösteriyor.
Sağdan ilk tuş Windows tuşu, sonraki C T R L, sonraki Alt, sonraki Shift şeklinde varsayılan olarak tanımlanmış şöyle sağdan sola doğru. Kalemin üzerinde de aynı şekilde tuş var, iki tane. Bunları da özelleştirebiliyoruz. Varsayılan olarak yine şöyle fare gibi aynı şekilde farenin bir tanesi sağ, bir tanesi sol tuş şeklinde tanımlamışlar. Şu şekilde gösterirsek şöyle seçmeye yarıyor. Diğeri şöyle sağ tuş bastığımızda, diğeri de zaten sol tuş çift tık yapıyor. Ee, onun dışında şöyle e, Paint'i bir açalım. Tabii biz de ilk defa aldık. Kullanmaya çalışıyoruz. Acemiliği var. Şuradan Paint. Paint'e girelim. Gösterebilirsek. Ee, yazımızı yazabiliyoruz. Bakın bu şekilde. Normal yazı yazar gibi. Wacom Intuos Small iki bin on sekiz modeli. Yine ee, bu kalemimizi kullanabileceğimiz çeşitli e, yazılımlar var. Nerelerde kullanmak için mesela şöyle renk, renk şuradan seçebiliriz. Şöyle kalemimizi seçelim. Şöyle kalın. Renk, Tro, Nik, C. YouTube kanalımızın ismini de yazmış olduk bu arada. Evet, kullanıcı deneyimlerini de bir sonraki videomuzda paylaşacağız. Yine dediğimiz gibi hangi programlarla e, uyumlu bir şekilde çalıştığını göstereceğiz. Ders anlatımı nasıl yapılır, e, nasıl kullanılır, onu da bir sonraki videomuzda gösteririz. Evet, bu kadar.